Arkadaşlar merhaba, YouTube kanalımın yeni videosuna hoş geldiniz. Bugün yepyeni bir yerde, daha doğrusu ilk videomda olduğum yerde ve biraz böyle bahar havası almak için, size de bahar havasını getirmek için yazlığa gelmiş bulunmaktayız. Birkaç gün burada kalıp eve geri döneceğiz. Ben de bugün hava da böyle hafif kapalı ama güneş ara ara çıkıyor. Bundan da istifade ederek bir video çekmeye karar verdim. Şu anda neredeyse tüm dünya karantina altında ve evde bir sürü zamanımız var. Şahsen ben kendi adıma şunu söyleyebilirim ki çok uzun zamandır hiç yapmadığım, hiç hani elimin gitmediği şeyleri yapmaya başladım. Hem biraz o ister istemez dışarıya çıkamamanın stresini almak için, hem de kafamı dağıtmak, bu karantina süresini biraz böyle tatil olarak algılamak için. Çünkü şunu da anlıyorum ki bir ofiste, bir işte çalıştığım süre boyunca hiçbir zaman bu kadar uzun bir müddet <laughs> evde oturamayacağım. O yüzden de bu zamanı kendi lehime çevirmeye karar verdim. Ve bugün hem kendi uyguladığım hem de daha uygulayacağım şeyleri sizlerle paylaşmak istiyorum. Anlatacağım şeyleri belki de yapıyorsunuzdur ama bazılarını belki ilk defa duyacaksınız. O yüzden hem size de yeni bir tecrübe olması, yeni bir deneyim olması için faydalı olacağını düşündüm bu videoyu çekmenin. Öncelikle evde nelerle meşgul olabiliriz, neler yapabiliriz? Hem canımızın sıkılmaması için hem bu bize verilen zamanı çok fazla strese girmeyerek bunu kendi lehimize çevirmek için bu zamandan nasıl faydalanabiliriz onu anlatmak istiyorum sizlere. Öncelikle bence en önemlisi kişisel bakım. Şimdi tabii ki kuaförler kapalı, berberler kapalı, bütün haftalık ya da aylık prosedürlerimiz hepsi böyle durmuş durumda. O yüzden öncelikle manikür pedikürden başlamak istiyorum. Ben zaten normal şartlar altında kuaföre ya da işte bir manikürcüye falan gitmeyen bir insanım. Çocukluğumdan beri hep kendi manikürümü, pedikürümü kendim yaptım. Bir ara böyle bir yıl, iki yıl falan öyle bir manikürcüye gitmişliğim var. Fakat keşke gitmeseymişim, keşke kendim yapmaya devam etseymişim. Çünkü onun da bayağı bir incelikleri var. Daha sonra etlerimin biraz böyle kabardığını fark ettim. Tabii o zaman çocuktum, çok da anlamıyordum. Yani çok gençtim. 17 yaşında falandım. Ama yani yıllardır ben evde yapıyorum bu işleri. Ve siz de bunu iyi bir manikür pedikür seti alıp evde yapabilirsiniz. YouTube'da Videolar var. Onlara bakıp ilhamlanabilirsiniz. Tabii ki oturup orada bir desen çizmenize gerek yok. Fakat gene de bence çok eğlenceli de bir şey. Özellikle dizi izlerken ya da işte podcast dinlerken çok eğlenceli oluyor. Bir taraftan manikür, pedikür yapıp bir taraftan bir şeyler dinlemek falan ya da müzik dinlemek en basitinden. Siz de hem bakımsız kalmayın hem de bu tarz durumlarda, yani çünkü zaten bu durumun ne kadar süreceğini daha bilmiyoruz. Dolayısıyla bu tarz durumlarda elsiz ayaksız kalmayın. Yani hep bir elinizin altında bir şey olsun ve kendi bakımınızı kendiniz yapabilirsiniz bu şekilde. Bunun dışında ikinci bir kişisel bakım olarak tabii ki maskeler. Öncelikle cilt maskeleri hem dışarıda alışveriş merkezlerinden veya işte güzellik ürünleri satan yerlerden elde edebilirsiniz. Hem de evinizde bir takım karışımlarla birçok maske elde edebilirsiniz. Aşağıya da bunların birkaç tane bulduğum maskenin linklerini bırakacağım. Evde kendiniz çok basit şeylerle, bir şekerle, bir kahveyle de maske yapabilirsiniz. Cilt bakımının dışında bir de çok önemli bir bakım var ki o da saç bakımı. Benim de genellikle çok ihmal ettiğim, daha doğrusu yorgunluktan, sürekli yorgunluğumu bahane ederek haftaya yaparım, haftaya yaparım dediğim bir şey saç bakımı. Ama en basitinden yağ bile sürseniz o bir bakımdır saçınıza. Ve şu anda da yani istemediğimiz kadar çok boş zamanımız var ve bunu cilt ve saç bakımı yaparak değerlendirebilirsiniz. Kişisel bakımdan sonra bir diğer çok önemli konu, artık kış da bitti. Şu anda zaten geçiş döneminde olduğumuz için dolap detoksu yapmanın zamanı geldi. İlkbaharlık eşyaları çıkarmanın zamanı geldi. Dolayısıyla kışlıklarınızı kaldırırken mutlaka bir dolap detoksu yapın. Ben her sene mutlaka yapıyorum. Her sezon hatta yapıyorum. Çünkü ister istemez belli başlı şeyleri çok uzun zaman kullanmadığınızı fark ediyorsunuz bir süre sonra. Sezon sonunda bakıyorum, bunu giydim mi? Kaç kere giydim bunu? Bir kere mi, iki kere mi? Bu şekilde artık bazı şeylerimi ayırıp ya işte yazlığa gönderiyorum ya ihtiyacı olanlara veriyorum. Bu şekilde ikiye ayırıyorum eşyalarımı. Çünkü gerçekten ister istemez her sezon yani hiç olmadı bir tane bir şey alıyorsunuz en azından ve başka bir şeyi daha az giymeye başlıyorsunuz. Dolayısıyla hem ihtiyacı olanları sevindirebilirsiniz hem de bu şekilde gardırobunuzda belli başlı bir yerde açabilirsiniz. Mutlaka her sezon dolap detoksu yapılması gerektiğine inanıyorum.
Üçüncü madde gene düzenleme ile ilgili ama bu sefer makyaj malzemelerimizi düzenliyoruz. Burası özellikle kızlar için. Onları ben genelde nemli bir bez alıp ve kuru bir bez alıp hem üstlerini silip üstünde leke varsa bir şey varsa, ben zaten çok takıntılı bir tip olduğum için bunu her zaman yapıyorum. Yani neredeyse her hafta yapıyorum. Ama zamanınız yoksa şimdi yapmak istiyorsanız mutlaka bunu değerlendirin. Üstlerindeki o lekeleri silebilirsiniz. Güzelce malzemeleriniz fazlaysa onlar için ayrı bir bölmeler falan satılıyor. Böyle güzel aksesuarlar satılıyor. Onların içlerine yerleştirebilirsiniz. Bu da çok güzel bir yöntem bu arada. Ben çok seviyorum öyle şeyleri. Bunun dışında makyaj malzemeleri düzenlerken en dikkat etmeniz gereken şey şu ki bazen bazı şeyleri alıyoruz fakat yeteri kadar kullanmıyoruz ya da çok geç açıyoruz ya da doğru yerde saklamadığımız için onlar bozulmaya başlıyor. Mutlaka her makyaj malzemesinin üstünde onun son kullanma tarihi yazılıdır, gösterilmiştir. Mutlaka onlara çok dikkat edin. Genelde bu tarz makyaj malzemeleri bozulduğu zaman ya da bozulmaya başladığı zaman ciltte maalesef alerji yapıyor, sivilce yapıyor ve gerçekten cildimizi bozuyoruz bu şekilde. Fondöten olsun, BBCC kremler olsun, çeşitli farlar olsun, allıklar olsun. Bunların gerçekten hepsinin son kullanma tarihi var. Aslında rujların da son kullanma tarihi var. Fakat açıkçası ben ona çok dikkat etmiyorum. Çünkü genelde rujlarımı falan buzdolabında saklamayı seviyorum. Bazı bu tarz likit şeyleri veya ruj tarzı şeyleri kullanmadığınız sürece buzdolabına sakladığınızda çok daha uzun ömürlü oluyor. Bu da buradan bir tip olsun. Mutlaka son kullanma tarihlerine dikkat ederek, hepsini kontrol ederek makyaj malzemelerinizi yerleştirin. Bunun dışında makyaj malzemelerini ekleyeceğim bir diğer önemli nokta şu ki fırça temizliği. Arkadaşlar fırça temizliği çok önemli. Ben genelde her işte kullandığım tabii ki ürünlere bağlı olarak ya her hafta ya da her 10 günde bir temizlemeye çalışıyorum. Yani aslında fırça temizliği çok önemli. Bununla ilgili ayrı bir video gelecek. Normal makyajla ilgili ayrı bir video gelecek. Şu anda da zamanınız bol. Lütfen kullandığınız bütün fırçaları, far fırçasından tutun, dudak fırçası kullanıyorsanız dudak fırçasına kadar bütün fırçalarınızı, süngerlerinizi yıkayın, tertemiz olsunlar. Karantinadan sonra böyle güzel güzel makyajlara hazırlanın.
Şimdi gelelim 4. sıraya. Hem kafa dağıtmak hem de yeni bir şeyler öğrenmek istiyorsanız makyaj konusunda. Ya aslında sadece makyaj konusunda değil, bunu ben sadece makyaj olarak baz aldım ama bence birçok şeyi bu şekilde öğrenebilirsiniz. İstediğiniz yemekler olabilir, çok çok uzun zamandır aklınızda olan fakat yapamadığınız yemekler olabilir, makyaj olabilir, bir sürü başka bir şey olabilir. Ya YouTube denen çok zengin içerikli bir platform var elimizin altında ve oradan merak ettiğimiz, öğrenmek istediğimiz, denemek istediğimiz birçok şeyi öğrenebiliriz. Atıyorum mesela bazı insanlar eyeliner çekemiyor, yani çok zorlanıyor eyeliner çekerken. Onun işte püf noktaları nasıl çekilir? Hani şu anda zamanımız da var. Neden denemeyelim? Neden yapmayalım? Ya da denemek istediğiniz kekler, pastalar, börekler, çörekler şu anda en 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 böyle ideal zaman yani bunları öğrenmek için, yapmak için. O yüzden YouTube'u kullanın. Bu şekilde kullanılması bence en faydalı şey olacaktır. Geldik 5. kısma. Bence şu anda arkadaş bir sosyal çevre detoksu da yapıyoruz bir yerde. Şahsen ben <laughs> hem normal arkadaşlarımı hem iş arkadaşlarımı o kadar çok özledim ki. Bu özlemek de çok güzel aslında. Fakat tabii ki çok uzun süre olunca ve tabii ki böyle bir durum yüzünden olunca, yani tatil değil bir şey değil. Tabii ki bize kalan ne oluyor? Çeşitli uygulamalar sayesinde arkadaşlarımızla video aramaları yapmak oluyor. Bu şekilde bence çok güzel zamanınızı değerlendirebilirsiniz. Biz birkaç kere yaptık arkadaşlarla ve gerçekten zamanın nasıl aktığını anlamadım bile. Böyle 1,5-2 saat direkt böyle gitti. Kahvenizi yapıyorsunuz, direkt böyle arkadaşlarınızla video call sayesinde konuşuyorsunuz. Bu da çok renkli ve gerçekten sosyal detoksu biraz daha aşmamıza yardım edecek bir şey. Gelelim 6. sıraya. 6. sırada sizin için şöyle bir şey hazırladım. Aşağıya linklerini bırakacağım. Biraz böyle kültür, sanat, benim sevdiğim konular biliyorsunuz. Onlarla ilgili bir sürü bir şey deneyimleyebilirsiniz. Nasıl diyeceksiniz? Tabii ki şu anda, hatta şu anda değil normalde de birçok online müze var. Seyahat etmenize gerek yok, para harcamanıza gerek yok. Evde oturduğunuz koltuktan müzeleri ziyaret edebilirsiniz. Aşağıya mutlaka linklerini de bırakacağım. Oradan da inceleyin lütfen. Onun dışında 7. sırada da gene opera ve tiyatro konuları var. Bir sürü tiyatro şu anda gösterimlerini online yapıyor. Aynı şekilde bir sürü sanatçı online konser de veriyor. En son Andrea Bocelli'nin Milano'da bir konseri olmuştu. Onu zaten Instagram'da paylaşmıştım. Belki yakalamışsınızdır. Aşağıya gene linklerini bırakırım.
Bunun gibi birçok aktivite, opera olsun, tiyatro olsun, gerçekten çok güzel bir şey yapıyorlar bunu online yaparak. En son dün aldığım bir habere göre National Museum'da galiba Shakespeare'in bir oyununu online gösterecekti ve ayın 30'undan, 30 Nisan'dan itibaren bir haftalığına Benedict Cumberbatch'in başrolünde oynayacağı Frankenstein oyununu izleyebilirsiniz online olarak. Ben mutlaka izleyeceğim, kaçırmayacağım. Zaten Benedict'e hayranım. O yüzden aşağıya da bütün linkleri bırakacağım. Mutlaka siz de izleyin. Şu anda tiyatroya, sinemaya hiçbir şeye gidemediğimiz için bari bu şekilde çok güzel bir deneyim olur bu. Bu arada dil konusunda tam bir bilgim yok. Büyük ihtimalle altyazısız olur diye düşünüyorum ama gene de inceleyeceğim. Eğer altyazı varsa ya da en azından İngilizce altyazılı varsa hem dilinizi de geliştirmek için çok güzel bir fırsat bu. Hem de tabii ki böyle oyuncuları o tiyatro sahnesinde izlemek de çok başka bir şey olsa gerek. Mutlaka bu canlı yayınları kaçırmayın. Daha sonra zaten YouTube'a falan yüklüyorlar gene o yayınları. O yüzden bu şekilde biraz böyle kendinizi sosyalleşmiş hissedebilirsiniz. Evet, sıra geldi 8. sıraya. Evet, sıra geldi 8. <laughs> Evet, böyle. Doğada böyle. Sıra geldi 8. sıraya. 8. sırada yine çok önemli bir şey var. Online kurslar. Uzun zamandır almak istediğiniz herhangi ilginizi çok çeken, merak ettiğiniz, uzun zamandır ertelediğiniz bir online kursa yazılmanın tam sırası. Şahsen ben çok uzun zamandır zaten başlamak istediğim fakat bir türlü işten güçten hem fırsat bulamadığım hem de kendi haritamı da inceleyip en doğru zamanın şu an olduğunu anladığım için yazıldığım astroloji kursum Mayıs'ta başlayacak ve online şekilde astroloji dersleri alacağım. Çünkü zaten hem çok ilgiliyim hem harita incelemeyi seviyorum. Astrolojinin içindeki detayları seviyorum. Gene astroloji hakkında çok ayrı bir video gelecek, mutlaka gelecek. Çünkü artık ben bu işin içine tamamen, yani kendi imkanlarımla, kendi bilgilerimle değil de artık gerçekten profesyonel olarak bu işin içerisine girmeye niyetlendim ve Mayıs ayında derslerim başlıyor. Size de çok tavsiye ederim. İlla astroloji olması gerek değil. Merak ettiğiniz, ertelediğiniz, kendinizi geliştirmek istediğiniz konu her neyse şu anda online derslere başlamanın tam sırası. O yüzden size verilen bu zamanı çok güzel bir şekilde değerlendirin.
Geldik 9. sıraya. 9. sırada kesinlikle bence herkesin müzdarip olduğu bir konu. Yani herkesin müzdarip olduğu bir konu. Bilgisayarlar, telefon ve kamera olayları. Kesin şöyle bir şey yaşanıyor sürekli. Ha, fotoğraf çekeceğim. Ha, işte hafızam doldu, şu oldu ya da ya uf, çok uzun zamandır fotoğrafları, videoları bilgisayarıma atacağım ama bir türlü zaman bulamıyorum. Ve işte size zaman. Yani gerçekten şu anda bu işi <laughs> yapabilmek için en güzel zaman yani. Hiç üşenmeyin. Bir gününüzü, hatta bir güne gerek bile yok. Yani bir 2 saatinizi ayırsanız yeter. Oturun, telefondaki, bilgisayardaki bütün fotoğrafları, videoları hepsini yerleştirin. Çok güzel bir şekilde düzenleyin, yerleştirin. Hem daha sonra aradığınızda sizin de işiniz rahat olsun. Hem de yani gerçekten her defasında hafızam doldu, şu oldu, bu oldu olayı olmasın. Bilgisayarınızı düzenleme açısından da çok güzel bir sebep olur. Sıra geldi 10. sıraya. 10. sırada spor tire meditasyon var. Gerçekten her ikisi de bünyeye, vücuda, beyne o kadar iyi gelen şeyler ki mutlaka yapın. Evdeyiz biliyorum. Sürekli yan gelip yatmak güzel geliyor ama yapmayın. Spor yapın sürekli. Her gün en azından haftada 3 gün spor yapmaya çalışın. Zaten şu anda yapılacak çok fazla bir alternatif yok ve hareket etmiyoruz. Hareket etmediğimiz için de kilo alabiliriz. Ne gerek var? En azından haftada 2 gün ya da 3 gün kendinize ayırın. 1,5 saat, 1 saat spor yapsanız yeter. Hatta yarım saatten başlayın. Çok zor geliyorsa yarım saatten başlayın. Daha sonra işte günden güne artırın bu süreyi. Size de çok iyi gelecektir. Vücudunuza da çok iyi gelecektir. Ve tabii ki meditasyon. Meditasyon çok önemli. Ben hep söylüyorum, çok çok önemli. Bütün bu sinir, stres, bu kaygı bozukluğu, gerçekten bu evlere takıldık kaldık, bir şey yapamıyoruz. Bütün bunları bünyemizden arındıracak, kafamızı rahatlatacak çok güzel bir araç. O yüzden daha önce hiç meditasyon yapmadıysanız da bir sürü meditasyon application'ı var. Onları indirip onların yardımıyla yapabilirsiniz ya da YouTube'da girip bir video inceleyip oradan yardım alarak yapabilirsiniz. Zaten çok bir şey yok. En önemlisi şuranın açılması, şuranın bir her şeyi rahat bırakması. O yüzden spor ve meditasyon 10. sırada geliyordu benim için.
Ve 11. sırada da benim gene yapmayı çok sevdiğim bir şey podcast dinlemek. Özellikle bir şeylerle meşgulken ben biraz böyle multitasking bir insanım. Sadece tek bir şeyle uğraştığımda rahat duramıyorum. İlla başka bir şeyle de uğraşmam gerekiyor. O yüzden yemek yaparken mutlaka ya YouTube açıktır ya podcast açıktır. Ya da işte temizlik yaparken mutlaka müzik vardır kulağımda vesaire. Yani çok böyle azdır beni böyle direkt böyle kilitleyip de böyle başka hiçbir şey yapmamı engelleyen şeyler. O yüzden genelde bu tarz mekanik işleri yaptığım zaman podcast dinlemeyi çok seviyorum. Size de tavsiye ederim. Kendinize uygun, kendi yöneliminize uygun, kendi hayat görüşünüze uygun ve meraklarınız, kendi ilgi alanlarınıza uygun podcast çeken insanları takip edebilirsiniz. Bu arada gene dil geliştirmek için de İngilizce podcastler dinleyebilirsiniz. Bu da buradan bir tip olsun size. Bugünlük de benden bu kadar. Hava biraz soğudu açıkçası. Birazdan içeri geçip çay içmek istiyorum. Yarın da bir video çekerim diye düşünüyorum. <sighs> Vallahi o kadar uzun zamandır havaya çıkmamıştım ki gerçekten çok iyi oldu. Oksijen çarpacak büyük ihtimalle. Bugünlük de benden bu kadar. Kanalıma abone olmayı, bu videoyu likelamayı ve aşağıya yorumlara bu anlattığım şeyler içerisinde siz hangilerini yapıyordunuz, hangilerini yapacaksınız, yapmaya başlayacaksınız, onları da yazmanızı rica ediyorum. Bu arada Instagram adresini soranlar oluyor. Aşağıya onun da linkini bırakacağım. Direkt Instagram adresime yönlendireceğim size. Zaten Instagram'ı çok aktif olarak kullanıyorum. Oradan da bana ulaşabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.